Yeah, we played a back four from the beginning. Just the six is dropped inside, so it looked like a back three. We built up also against Galatasaray in a back three in the moments where it's possible. Sometimes it makes sense, sometimes a little bit less. So we played back four like usual, just this tactical thing. We created many chances. We could have played faster, quicker, sharper, better. We did not, but still, even if we rotate 8 players, we have enough quality to win this game, enough quality. So we are happy at least we scored one goal. We had many, many chances. If you score earlier, the game is more open, it's easier. If you don't score, it's exactly the opposite. And you see then the opponent, they smell the possibility to get a point. They did well. They defended really well, even in 1-1 situations. I was a little bit impressed. Also the rhythm, they took the rhythm till the end. So really good, good game for us, you know. Really good test, especially for guys that didn't play that much the last weeks.
Bugün arkada dörtlü oynadık. Sadece zaman zaman 6 numara araya girdiği zaman aslında arkada üçlü gibi gözüktük. Aslında Galatasaray maçında da zaman zaman oyun kurulumunda bu şekilde arkayı üçlemiştik. Bunu yapmak bazen mantıklı oluyor, bazen daha az mantıklı oluyor. Duruma göre bunu yapıyoruz. Ama bugün aslında arkada dörtlü oynadık. Sadece bahsetmiş olduğum taktiksel fark dışında. Bugün çok fazla pozisyon ürettik. Evet, belki daha çabuk, daha hızlı, daha net ve daha iyi oynayabilirdik ama yine de 8 oyuncuyu rotasyon yapmamıza rağmen bu maçı kazanmak için yeteri kadar kalitemiz var kadromuzda. En azından bir gol atıp maçı kazandığımız için mutluyum. Daha erken de golü bulabilirdik. Eğer daha erken golü bulmuş olsaydık maç daha kolay olurdu. O golü bulamadığınız zaman da iş tam tersine dönüyor. O zaman rakip bir puan alabileceğinin kokusunu alıyor. Çok iyi savunma yaptılar. Özellikle birebirleri çok iyi savundular. Ben de açıkçası etkilendim oynamış oldukları oyundan, hem son ana kadar tempolarını korumalarından dolayı. Bizler için de iyi bir test oldu son haftalarda oynamayan oyuncuları görmek adına özellikle.
Yeah, today, yes. Normally not. Today, yes, it's true. We had big chances and normally we do better.
It can happen. It can happen also in some situations, especially first half, around the box, inside the box. We took not the right decision. Was not the sharpness, the freshness as we are used to. It can happen. It can happen. Important we won the game. Important we scored then the goal with Talisca. Very important goal. I'm happy for him because he missed now some games. He missed some training session due to the injury. He's back. He trained well and he showed that we can always rely on him and his left foot.
Bugün evet, normalde hayır ama bugün evet çok fazla net pozisyon ürettik. Normalde bu konuda aslında daha iyiyiz. Ama bu olabiliyor futbolda, bazen bu başınıza gelebiliyor. Özellikle bugün baktığımızda ilk yarıda ceza sahası içinde ve çevresinde daha doğru kararlar verebilirdik. Bu anlamda takımın o taze bir şekilde saha içerisinde olması anlamında daha iyi olabilirdik eskiye kıyasla. Ama önemli olan kazanmaktı bugün. Talisca'nın atmış olduğu gol bizler için çok önemliydi. Onun adına çok mutluyum çünkü bir süredir antrenmanları ve maçları sakatlık sebebiyle kaçırıyordu. Ama çok iyi bir şekilde çalıştı ve şunu gösterdi ki biz ona ve sol ayağına her zaman güvenebiliriz.
No, Jussi is our player. You know, Jussi is a player of Fenerbahçe, and that's why he get my full support. We texted yesterday. Today he has an important game with Morocco. I wish him, of course, the very best, even if we want him back as early as possible. I wish him to reach the final and even more because yeah, he's our player. You know, he's our player and he get my full, full support. And he deserves because every time we needed him, he put a lot of intensity inside. You know, this is my opinion.
Jussi bizim oyuncumuz. O Fenerbahçe'nin futbolcusu. O yüzden benim tam desteğime sahip ki kendisiyle zaten dün mesajlaştık. Bugün Fas milli takımıyla önemli bir maçı var ve ben de ona en iyi dileklerimi iletiyorum. Her ne kadar tabii ki onun olabildiğince erken aramıza tekrardan katılmasını istesek de diliyorum ki finale çıkar ve daha da fazlasını başarırlar. Ama o bizim oyuncumuz ve benim tam desteğime sahip. Çünkü o bunu hak ediyor. Ne zaman ona ihtiyacımız olursa olsun elinden gelenin en iyisini verdi her zaman. Benim fikrim bu.
Yeah, I prepared this question because I knew you will, or you could ask. Normally, I never comment rumors. You know, also Christo Nkunku is a rumor, and I don't speak about players of other teams. It's not respectful. I just did it because the journalist mentioned our past together. We know each other. That's why I decided to say a small sentence. Nothing more. But to share names is very difficult. The only thing I can tell you is that Yeah, now I worked in a few clubs, and the support I feel in this club from the president, from the sport director, from head of football, like Başkan, Devin, Ertan, the board, is unbelievable. They work, they really try a lot, and every decision we take together. The best example is Musa. We played against Samsunspor. I was impressed. We also, during the preparation of Samsunspor, I saw he finds solution. He's the profile we missed. I mentioned it several times, and we got it. So this means that we take decisions together, that we discuss everything, not just Musa, also Mateo, and so far and so on. So everything that we decide, we decide together. This is very important for me. So if I have the feeling that I'm the only one to want a player, it's better I don't do it, because we need to be all convinced. We are sitting all in the same boat. We have all the same targets. We want to improve Fener. We want to win the games. And that's the reason why I think there is no one-man show here. And this is what I like. And really thanks to everybody for the support in this transfer period is amazing.
Aslında bu soruya hazırlanmıştım çünkü bu tarz bir soru sorabileceğinizi biliyordum. Normalde ben asla transfer dedikoduları hakkında yorum yapmıyorum ki Nkunku'nun olayı da bir transfer dedikodusu. Ben başka takımın oyuncuları hakkında konuşmam çünkü bunu saygısızlık olarak görüyorum. Evet, o röportajda bir şey söyledim bu oyuncu hakkında çünkü o gazeteci bana o oyuncuyla geçmişimi sordu. Çünkü beraber çalışmıştık kendisiyle, kendisini tanıyorum. Dolayısıyla çok kısa bir cümle kurdum oyuncu hakkında, daha fazlası değil. İsim belirtmem zor. Sadece şunu söyleyebilirim size. Birkaç kulüpte çalıştım ve burada bu kulüpte hissettiğim destek gerek başkanımızdan, gerek sportif direktörümüzden, gerek futbol şube sorumlumuzdan, yani başkanımız Devin Bey, Ertan Bey, yönetim, hissettiğim destek inanılmaz. Çünkü gerçekten çok çalışıyorlar. Bütün kararları beraber alıyoruz. Bunun da en güzel örneği Musa. Samsun maçına daha hazırlanırken zaten ben ondan çok etkilenmiştim. O maçın analizini yaparken aslında şunu fark etmiştim. Bizde eksik olan profil buydu ki ben aslında pek çok defa bunu dile de getirmiştim. Ve sonrasında da bu oyuncuyu aldık. Bütün kararları alırken hep beraber kendi aramızda tartışıyoruz konuyu. Musa transferinde böyle oldu. Aynı zamanda Mateo'nun transferinde de böyle oldu. Bütün kararları hep birlikte alıyoruz.
Çünkü şunu istemem ben. Eğer bir oyuncu sadece ben istiyorsam o transferi hiç yapmamak daha iyidir. Hepimizin ikna olması gerekiyor bir oyuncuyu alırken. Çünkü bizler hepimiz aynı teknedeyiz. Aynı hedef için çalışıyoruz. Fenerbahçe'yi geliştirmek için, başarılı olmak için hep beraber mücadele ediyoruz. Bu bir tek adam şovu değil. Bunun böyle olması da benim hoşuma gidiyor. Dolayısıyla göstermiş oldukları destekten dolayı çok teşekkür ediyorum. Gerçekten inanılmaz.
Yeah, it can be. That's why we tried today, because we need options, we need ideas. That's why it can be, yes.
Olabilir, zaten bu yüzden bugün bunu denemek istedik. Çünkü opsiyonlara, fikirlere ihtiyacımız var. Dolayısıyla olabilir.
Teşekkürler. İyi akşamlar dileriz.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
See you. See you guys.